Kardeşler, konumuz Zeyd bin Sabit'tir. Zeyd bin Sabit e, Medineli bir ensar olduğu için çok küçük yaşlarda iman ediyor. Yani takriben on bir yaşında olduğu söyleniyor. on bir yaşında daha çocukken Musab bin Umeyr e, e, aracılığıyla iman ediyor. Daha doğrusu Esad bin Zürare aracılığıyla iman ediyor. Musab bin Umeyr daha genç yaşta, yirmi iki yaşlarda Medine'ye gidince e, Mekke'deki o zulmü, o işkenceden bıkıp göç eden o topluluklarla beraber kalkıp müthiş bir tebliğ ve davet etti. Belli bir süreden sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la görüştüğünde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tabi o durumdaki o davetin durumunu, genel durumunu sorunca o da dedi ki ya Allah'ın Resulü, diyor ki davete ulaşmadığı tek bir hane kalmadı. Tüm tüm tek tek kapılar, kapıları çalıp Allah Resulü'nün getirmiş olduğu yeni dini e, tebliğ ediyordu. Onun sayesinde Medine ehli Müslüman oldu. Medine, Medineliler e, Mekkelere göre daha iyiydi. İçlerinde Yahudiler olmasına karşın bu Ensar e, kabileleri çok güzel ve çok e, merhametli kimselerdi. Hemen ona kucak açıp bu daveti sahiplendiler. Tabi bu arada çocuk olan, yani takriben bu e, çocuk kadar olan e, Zeyd bin Sabit on bir yaşında çok zeki ve son derece akıllı olan biri. Gözlerinde zeka fışkırdığı söylenir. Hani bazı insanları böyle gördüğünde ilk bakışta hemen zeki olduğunu anlarsın. Babası rahmet ettiği için tabi bu Evs ve Hazreç kabileleri biliyorsun. Takriben cahiliye öncesi yüz yirmi yıl boyunca birbirinden adam öldürmüş kesimlerdir. İşte Zeyd'in babası da orada öldürülmüştü. Annesi Resulullah gelince onun elinde tutuyor ve götürüyor onun yanına. Diyor ki al ya Allah'ın Resulü, bu benim oğlum Zeyd, çok zeki ve akıllıdır. Tam on yedi tane sure ezberlemiş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor öyle mi? Diyor ki bir tane söyleyebilir misin? Rivayetlere göre Kaf suresini söylüyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu kucaklıyor ve onu tebrik ediyor. Onun için hayırlı dualarda bulunuyor ve o günden sonra Zeyd biraz popüler oluyor. Yaşı küçük olduğu için hani bu belki bizlere örnektir. Küçük çocuklar işte şunu bilmesin ya da bunu okumasın, hafızası almıyor, kaldırmıyor demek için gerçekten bunu bilmek lazım. Hani bugünkü modern eğitim sistemi gerçekten çok küçük çocuklara, hatta daha ergen çocuklara bebek muamelesi yapıyor. Yani Zeyd on bir yaşında biraz sonra tafsile ineceğimiz ilimleri bile elde ediyor. Düşün, şu anki deyimle tam bir dil bilimciydi. yedi dil biliyor subhanallah bu yaşta. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu zekayı görünce ona dedi ki ya Zeyd, benim e, bazı bana belgeler geliyor, işte e, deri üzerinde yazılar geliyor. Yahudilerle sözleşmelerimiz var. Diyor ki ben onlara güvenmiyorum. O yazıları öğrenebilmek için diyor ki bana İbranice öğrenir misin benim için?
Zeyd bin Sabit diyor ki tabii ki baş üstüne hemen öğrenirim. Ve rivayetlere göre Medine'deki olan Yahudiler öyle bir ekol geliştirmişler ki hiçbir yabancıyı yani Arap'ı içine almazlar. Sırf kendi arasındaki o özel konuşmayı kimse bilmesin diye hiç kimseyi arasına almazlar. Zeyd bin Sabit gidip pencerelerin, okul ya da medreselerin dip penceresine oturuyor, kulak kabartıyor. Böyle günlerce İbranice kelimeleri alıp kendine göre has ezberlemeye çalışıyor. Sonra gidip Yahudi çocukların arasına sızıyor ve onlara cömertlikte bulunuyor. Birçok şey ikram ede ede onlarla ilişkiyi geliştiriyor ve ondan sonra tam öğreniyor. Bu tam on beş gün sürüyor kardeşler. Düşün, on beş gün sonra geliyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına, diyor ki ya Allah'ın Resulü ben İbranice öğrendim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tabi şaşırıyor, hayret kalıyor. Diyor ki al bu, bunu oku bakayım, okuyor. Aynısını e, yazıyor, yazdırıyor, İbranice de biliyor. Yani o kadar güzel bir şekilde öğrenmiş ki e, deyim yerindeyse diplomaside hani şey vardır, mütercimlik vardır. Hani gelen resmi evrakları bir komisyon tarafından okutulup sonra devlet sözcüsü onu açıklar. Yani Zeyd bin Sabit Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bizzat mütercimiydi ve dış ilişkilerdeki mektup alışverişlerini işte bu bazı belgeleri onaylayıp yazayıp çizip gönderiyordu. Tabi bunun ileriki aşamada vermiş olduğu bir temel zeminle bu sefer Kur'an'ı dizayn edecek. Ona geleceğiz inşallah. Tabi belli bir müddet sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bakıyor ki bu çok <clears throat> zeki biri olduğu için de diyor ki ya Zeyd benim için şeyi de öğrenir misin? Süryanice'yi. Suryanlar hani bu an, şu anki Orta Doğu'da biliyorsunuz daha çok Kuzey Irak'ta yani bu bizim Irak Kürtlerinin arasında bulunan bir etnisitedir. Onların aslı Hristiyandır. Süryanice farklı bir dil olduğu için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bilmiyordu. Ve rivayetlere göre Zeyd bin Sabit kardeşler tam on yedi günde Süryanice'yi de öğreniyor. on yedi günde. Yani Allah Azze ve Celle öyle bir zeka vermiş ki okuduğunu hemen hafız ediyor. Düşün Zeyd bin Sabit hayatında bir kitap okumamış. Niye? Çünkü kitap yok. Ama o dönemde bilgi edinme yolu neydi? Bak hiçbir kitap okumayan bir insan demek ki alim olabiliyor. Sadece kulak duymalarıyla öyle bir hafızası sade ve berrak ki her şeyi aldığı gibi ezberliyor ve düşünün tek bir kitap, kalın bir kitap bile okumayan Zeyd bin Sabit en büyük alimdir. Bunu nereden biliyoruz? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ümmetim içerisinde feraiz ilmine en çok sahip olan Zeyd bin Sabit'tir. Düşün e, fıkıhta ise diyor ki haram ve helali en iyi bilen Muaz bin Cebel'dir. Yani feraiz ilmi öyle bir ağır ilimdir ki yani içinde matematik olan e, bir miras hukukudur. Yani eskiden matematik şimdi bilgi belge olmadığı için daha ağırdı. Dolayısıyla feraiz ilmini, miras paylaşımını e, çok çok derin alimler olmasa kimse bilmiyordu. Hatta öyle bir ağırdı ki ileride alimlerin diline şu düşecekti. Feraiz ilmini bilmeyen insan alim değildir.
Yani o kadar ki ağır bir alandır. Tabi o alanda ilerleyen Zeyd bin Sabit küçük yaşta büyükler tarafından hürmetli bir şekilde karşılanıyordu. Bunun en büyük delili nedir? İbn Abbas rivayetlere göre Zeyd bin Sabit onda sekiz yıl büyüktür. Bir gün bakıyor, rivayetlere göre şeye biniyor, atına biniyor. Bir görüşte diyor ki İbn Abbas, ki o da ilim denizidir ama ondan sekiz yaş küçüktür. Gidip onun yanında eğiliyor. Diyor ki sırtıma bas, atına çık. Zeyd bin Sabit o kadar utanıyor ki diyor ki ben nasıl senin sırtına basarım diyor. O kadar sen hani Resulullah'ın şeyisin, bir de ben hani ben de senin gibi bir insanım. Diyor ki hayır, biz alimlere hürmet etmekle emrolunduk. Diyor ki sen ilim sahibisin, diyor ki sırtıma bas bin. Bir rivayette o da fırsatını bulup gizli bir şekilde hızlıca İbn Abbas'ın elini alıp öpüyor. Kendisinden sekiz yaş küçük. Diyor sen de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kanını taşıyorsun. Diyor ki biz de peygamberin kanını taşıyanlara hürmet edilmekle, etmekle emrolunduk. Yani o da onun elini öpüyor. Yani bunu ilim o kadar farklı bir şeydir ki Allah Azze ve Celle gerçekten e, dilediğine veriyor. Yani bir şekilde isteyeceksin ki Allah da dilesin. Sen istemediğin zaman Allah sana vermez. Ama Allah o ilmi verdi mi insana, büyüklerde bile sana karşı bir hürmetin geliştiğini söylüyor. Tabi bu senin e, gözüne karşına e, verdiği hürmet değildir. Bu senin ilmine verilmiş olan bir hürmettir. Bunu yine bir örnekle pekiştirelim. Enes bin Malik bir gün e, Mansur geliyor, Harun Reşit pardon, Harun Reşit geliyor. Diyor ki bu beldede büyük bir alim varmış. Diyor ki onu çağırın bana biraz nasihat etsin. Tabi İmam Malik diyor ki hayır, diyor ki ilim ayağa gelmez. Diyor ki o ilmin ayağına gelsin. Harun Reşit devesine biniyor, atına biniyor, geliyor evinin yanına, kapıyı çaldırtıyor adamlarına ve kapı açılıyor. Böyle yüksek sesle bağırıyor, diyor ki ey Malik hadi bana şimdi nasihat et, geldim. İmam Malik diyor ki hayır, sen e, atın üzerindesin, yüksektesin, in aşağı, o zaman nasihat edeyim. Harun Reşit iniyor ve adamlarına diyor ki bana bir, hani o dönemde tahta, sandalye, bir yüksek bir şey getirin, bir taht getiriyorlar. Oturuyor imamın karşısına, diyor ki şimdi bana nasihat et. İmam Malik diyor ki hayır. Diyor ki sen yüksektesin, ben aşağıdayım toprakta, bağdaş kurmuş İmam Malik. Diyor ki in benim gibi toprakta eşit olalım. Onu da bırakıp geliyor, sonra ona nasihat ediyor. Düşün yani burada bir usul, bir edep veriyor. Hani bugün e, saray dalkavukları ya da mez, e, saray soytarıları dedikleri, soytarı yanlış anlamayın, e, eski dilde şeydi, Saraydaki elit kesimi eğlendiren, palyaçoluk yapan, böyle hep bir şekilde o sarayı neşelendiren bazı tip insanlar vardı. Onlara soytarı deniyordu. Yani soyluları eğlendiren kesimdi. Ama soytarı hani günümüzde biraz argo boyut kazanmış. Aslında soytarının şeyi odur. Saraydaki e, siyasi liderleri bir şekilde e, gününü hoş etme e, yapan bir ekipti. Hani paralı bir ekipti. İşte saray soytarıları genelde ilmi düşürdü, siyasi iradenin altına koydu. Yani artık devlet ilmi dilediği gibi evirip çeviriyordu. Ama İmam Malik orada en büyük halife bunu öğretti. Sen geleceksin, ilimin yanında oturacaksın. Yoksa benimle, benim üstümdeyken böyle bana nasihat et diyemez. İşte Zeyd bin Sabit, neden bu örneği verdik? Sahabeler içerisinde belki de en alim, yani en alim sayılabilecek yedi, sekiz, on ya da yüz tane varsa bu en başlarından biridir. Hafız ve vahiy geldiği zaman onu yazan adamdır. Tam kırk iki e, e, ya da kırk üç katip olduğu söyleniyor. Bu katiplerin komisyon başkanı Zeyd bin Sabit'ti. Küçücük yaşta. Düşün, gelen vahiy direkt Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona diyor ki yaz, yaz Zeyd. Çok çok zeki olduğu için, yazısı da çok güzel olduğu için hep ona yazdırdı. Enerjikti. Hiçbir zaman ilme olan hevesi bitmiyordu. Her yeni öğrendiği bilgiye yeni bir bilgi katıyordu. Hatta rivayetlere göre Rumcayı, Habeşçeyi, Kıpticeyi, efendime söyleyeyim Farsçayı hepsini biliyordu. Tam yedi dil o genç yaşta öğrendi. Yani tam bir dil bilimci. Dil alimi de denilebilirdi. Hasan, Hasan-ı Basri de Farsçayı öğrenmiş. O diğer Rumilerde Rumcayı öğrenmiş. O diğerlerinde bilmiyorum şey Ermenice, yani bu Süryanice'yi öğrenmiş. Diğerinde işte Bilal Habeş'te Habeşçe'yi öğrenmiş. Yani bulduğu herkeste faydalanan bir sahabiydi. O kadar zeki bir insandı. İşte böyle bir katip, e, vahiy katibi olduğu için bazı yaşadığı özel <clears throat> anlar vardır. Bir gün <clears throat> diyor ki ben Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındaydım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bağdaş kurmuştu, oturmuştu. Diyor ki ayağı tam benim dizimin üzerindeydi. Benim bir, o da bağdaş kurmuş ama Resulullah'ın ayağı onun üzerindedir. Diyor vahiy indi, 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 indi. Diyor o kadar ağırdı ki peygamberin dizi dizime o kadar bastırıldı ki vahiyin ağırlığında. Diyor ki ben dizimin felç olduğunu sanki hissettim. O kadar ki ağırdı ki hissetmedim. Diyor ki o vahiy bittiğinde yaz Zeyd dediğinde ben yazdım, yavaş yavaş dizlerim çözüldü. Demek ki vahiy o kadar ağırdır. Hani Allah Azze ve Celle diyor ya biz bu Kur'an'ı dağlara indirdik kaldıramadı. Falan falan şey indirdik kaldıramadı. İnsanoğlu pek nankördür. İnsanoğlu bunu sahiplendi. Şimdi demek ki zahiri bir ağırlığı da var. Hatta bir rivayette Peygamber Aleyhisselatü Vesselam devenin üzerindeyken diyor ki Maide suresi indiğinde diyor ki devenin ne kadar ağırlık olduğunu hissediyorduk. Deve o ağırlığı sanki kaldıramıyordu, çöküyordu. Düşün, demek ki ağır bir şeydir gökte gelen vahiy. Ve Zeyd bin Sabit bunu genç yaşta böyle yaz, yazıyordu.
Tabi Zeyd bin Sabit <coughs> küçük yaşta Bedir'e katılmak istedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onun kılıcıyla geldiğini görünce onu böyle başını okşayarak dedi ki sen geri git. O da ağlaya ağlaya geri gitti. Uhud'da tekrar silah, e, kılıç kuşanıp geldi. Dedi ki ya Allah'ın Resulü beni cihada gönder. Tekrar ağlaya ağlaya geri gitti. Çünkü rivayetlere göre on iki on üç yaşındaydı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona baktı. Dedi ki sen cihadı yapamazsın, küçüksün. Ve ancak Hendek'te izin verdi. Hendek Savaşı'nda on altı yaşındaydı. Bu da bize bir delildir. Demek ki on beş on altı yaşlarında bir insan İslam'a göre artık bir erkek, yani savaşabilecek bir erkek pozisyondadır. Düşün Ümeyye bin Halef'i düşün. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu e, şeyde Bedir'de öldürdük, öldürdüklerinde diyorlar ki herkesi kuyuya attılar ya. Ümeyye bin Halef o kadar iriydi ki kuyuya girmiyordu. Sahabeler diyor ki onu kılıçla parçalayıp koymuşlar. Düşün o kadar dev cüsseli bir insan, düşün on iki yaşındaki Zeyd küçücük ince yapılı bir insan. Resulullah e, izin vermedi cihada gitmesini. Hendek'te gitti. Hendek'te diyor ki babalarımız işte bu Müslümanların babaları hendek kazarken diyor biz de toprakları taşıyorduk o küçük gençler. Tabi bu genç yaşta kendisini hem ilme hem cihada hem e, her türlü şeyi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a feda ettiğinde yaşı yani rivayetlere göre on yıl Resulullah'la beraberdir. on yıldan sonra zaten göremedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam rahmet ettiği için o gençti. O gençti tabi Hazreti Ebu Bekir döneminde geldiğinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam rahmet ettiği an ensarlar biraz hafif hafif mırıltılar yükseldi. Dedi ki biz, liderlik bizde olsun. Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir ve Ebu Ubeyde İbn-i Cerrah diyallahu alem üç kişiye gidiyor. Diyor ki liderlik bizde olsun. Onlar diyor ki hayır bizde olsun. Diyor ki yani Resulullah rahmet etti. Resulullah buradaydı. Biz size sahip çıktı. Bundan sonra liderlik bizde olsun. Bu münakaşa sürünce tam bir fitne ortamı ulaşacağı an düşün bu ensar olan küçücük yaştaki olan çocuk e, tabii çocuk dediğimizde genç yani daha toy sayılır. Dedi ki ey ensarlar ben de sizdenim, ben genç ve küçük bir insanım. Lakin benim sözlerimi dinleyin, ister kale alın ister almayın. Diyor ki Resulullah muhacirdi, o bizi yönetti. Ondan sonra da muhacirler bizi yönetsin. Biz sadece ensarlar onları onlara misafirperverlik gösterebiliriz. Biz onları koruyabiliriz, kollayabiliriz. Bundan sonra da böyle olsun. Ve direkt ilk biat eden odur. Hazreti Ebubekir elini tutar diyor ben sana biat ettim. Ondan sonra peş peşe bütün ensarlar biat ediyor ve o fitne ortamı kalkıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ya yöneticiliği üç günden fazla e, boşluk bırakmayın, günahtır. Hayır normalde e, daha Resulullah'ın naaşı yerdeyken Hazreti Ebubekir ile Hazreti Ömer gidip Ensar'da biat topluyorlar. Sebebi nedir? İşte budur. Üç günden sonra fitne çıkacaktı. Eğer o gün o işi halletmeselerdi belki Ensarlar öncülüğünde bir liderlik çıkacaktı. Muhacirler öncülüğünde de biri çıkacaktı ve Hazreç ve Evs kabileleri gibi birbirine girecekti.
Bunu yanlış yorumlayan bazı Şia kesimleri ne yaptı? Dedi ki işte Resulullah'ın daha naaşı yerdeyken Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer kalkıp onu gömmüyor, gidip liderliğin peşinde koşuyor. Diyor yazıklar olsun, haşa onları pis küfürler ediyor. Şu anın şu anda Rafizleri en çok e, bu e, sahabilere küfür etmesinin temel sebeplerinden biri de budur. Diğerleri de var, konumuz değil, açıklamaya gerek duymuyoruz. Yani burada aslında şey olan e, canıyla malıyla kendisini Resulullah'a feda eden Hazreti Ebubekir hayatta böyle yapar mı? Bunu bildiği için yönetim boşluk istenmez. Yani yönetim boşluk bulunduğu an hemen Allah korusun kaos çıkıyor. Ve o işi, biat işini hallettikten sonra tekrar dönüyor ve yönetim böyle seçiliyor. Sonra tabii bu Resulullah rahmet edince bazı yalancı peygamberlerin zuhur ettiği ve güçlendiği bir döneme rast geliyor. Yani e, bu irtidat eylemleri gerçekleşiyor. E, dinden dönme şeyler gerçekleşiyor. Orada gelen mektuplar şöyle: Resulullah öldü, bundan sonra biz yeni peygamberiz, bize biat edin. Tabi Hazreti Ebubekir bu fitnede birçok asker yollayıp Yemame Savaşı'nda içinde katip ve hafız olan insanlar tam yetmiş tane öldüğü söyleniyor. Şehit oluyor. Bunlar şehit olduktan sonra Hazreti Ömer çok endişe ediyor ve korkuyor. Geliyor diyor ya Ebu Bekir. Diyor ki bütün Kur'an'ı bir arada toplayalım. Çünkü hafızlar ölüyor, şehit oluyor. Diyor ki Allah korusun Kur'an'a bir zarar gelmesin diye biz bunu cem edelim. Hazreti Ebubekir diyor ki ya Ömer, diyor ki sen benden Allah Resulü'nün yapmadığı şeyi mi istiyorsun? Önce şey yapıyor, reddediyor şiddetle. Sonra çok ısrar edince Hazreti Ömer olayı anlatınca, mantığı boyutunu anlatınca Hazreti Ebubekir diyor ki bana biraz mühlet verin. Bir gün sonra rivayetlere göre geliyor, diyor ki vallahi Hazreti Ömer'e bunu söyleyen bence Allah'tır. Ona ilham etmiştir. Diyor ki biz böyle yapalım ve kalkıp cem ediyor. Cem etme süreci nasıl gelişiyor? Diyor ki nasıl yapalım, ne, nasıl edelim, istişare ediyorlar. Diyor ki bu işi en iyi yapan Zeki Zeyd'dir. Hem yazısı çok güzel, hem Kur'an'a vakıf, hem de çok nasıl diyeyim yani hafızı ve her anlamda şeyi, yani bu işi yapacak olan o genç dinamiktir ancak. Tabi bu teklif edildiğinde Zeyd bin Sabit diyor ki siz hepiniz peygamberle yirmi üç yıl yaşadınız. Ben on yıl onu gördüm. Siz koca adamlar elli altmış yaşındasınız. Ben yirmi iki yirmi üç yaşındayım. Nasıl bu kadar ağır şey bana verirsiniz? Hazreti Ebubekir diyor ki bu işi en iyi yapan sensin. Hazreti Zeyd bin Sabit diyor ki o zaman bir şartım var. Bana yardımcı olacaksınız. Benim istediğim her şeyi vereceksiniz. Yani örneğin komisyondaki üyeler, araştırma için gerekli, gerekli olan teknik şeyler, her şeyi diyor ki bana e, ihtiyacımı karşılayın ve bana yardımcı olun bu konuda. Diyor ki ben yapayım. Ama diyor ki vallahi bana dağları yükleseydiniz bu kadar ağır bir şey olmazdı ve nihayetinde kabul ediyor. O eski deri kemiklerine, yapraklara, taşlara, mermerlere, nerede ne yazmışsa herkes sandığından getiriyordu. Bu Kur'an'ın eski ilk orijinal şeyinde işte bazı notlar vardı. O bütün notları tıraş ederek özgün Kur'an'ı getiriyor ve cem ediyor. Tabi bunlar gibi kitap değildi.
Kapak mapak falan yok. Getiriyor, nokta nokta da yok, hareke mereke yok. Direkt saf yazıydı. Çünkü Araplarda yazılış ve okunuş ayrı olduğu için herkes anlıyordu. Sadece Acemler anlamıyordu. Dolayısıyla bunu böyle yan yana getirdiğinde düşünün ki şu anda dünyada kaç milyar kitap var? Allah-u Alem milyarlarca Kur'an var değil mi? Subhanallah, bu hiç kitap okumayan bir adama nasip oldu bu kadar sevap. Bugün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam e, rivayetlere göre diyor ya, elif demek, elif bak, elif lam mim değil ha. Elif diyen insan on sevap kazanıyor. Elif ayrı, lam ayrı, mim ayrı. Sen cümleyi düşün, paragrafı düşün. Kim Kur'an'dan bir harf okursa bu kadar sevapsa, Zeyd bin Sabit düşün, Kur'an'ı cem edip ve milyarlarca Kur'an'ın basılmasına vesile olan bu şahsiyet şimdi ne kadar sevap kazanmıştır? Vallahi bazen ben düşünüyorum, aklım kaldırmıyor. Ya bu kadar mı güzel bir sevap olur, Allah ona nasip etti. Şu anda yeryüzünde gelmiş geçmiş Resulullah'tan sonra bütün Kur'an okuyanlar, hıfz edenler, ulaşanlar hepsi bunun sayesinde ve hepsi ecri ona gidiyor. Onlarda da eksik olmamak kaydıyla. Yani insan düşün yatıyor, bin yıldır rahmet etmişsin ama peş peşe sana yazılıyor sevap. Böyle bir nehir var mı? Hiç durmayan nehir. Sevap nehri. İşte böyle Allah dilediğine gerçekten nasip ediyor. Ve düşün bu sadece o zaman tek kitap haline geldiğinde basit bir deri kitabıydı. Yani şu anda birkaç yıl daha böyle sürünce Hazreti Osman döneminde artık İslam beldeleri geniş geniş olduğunda bu sefer Azerbaycan, Ermenistan, Kafkasya Cumhuriyetlerine tebliğ gittiğinde orada bazı sahabiler rivayetlere göre Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sırdaşı Huzeyfe bin Yaman geliyor, diyor ki ya halife, herkes Kur'an'ı ayrı ayrı kıraatte okuyor. Yani kafamız karıştı ve bu sıkıntı olur. Dedi ki biz gelin bütün her şeyi Kur'an'ı tek bir kıraatte toplayalım. Yedi lehçe olduğu söyleniyor. Hepsini Hazreti Osman yakıyor. Kureyş lehçesini bırakıyor. Kureyş lehçesi üzerine yedi tane kitap, bazı rivayetlerde altı, bazı kitaplarda yedi tane basıyor ve çoğaltıyor. Çoğaltıyor denildiğinde, denildiğinde bazıları yanlış anlıyor. Diyor belki Hazreti Osman döneminde matbaa basıldı, binlerce kitap bir anda çıktı. Öyle değil, çoğaltmak altı yedi taneydi. Onlardan iki tanesi rivayetlere göre biri Mescid-i Nebevi'dedir. Biri yine Medine'de, iki tane Medine'de kalıyor. Bir tanesi Mekke'ye gidiyor. Hani bilinen İslam beldelerine gidiyor, başkentlerine. Biri Şam'a gidiyor, biri Bağdat'a gidiyor, işte biri e, Kufe'ye gidiyor. Bir rivayette Mısır'a gittiği de söyleniyor. O şaibelidir. Düşün, hepsini yakıyor. Tek Kureyş lehçesi üzerinde tek bir Kur'an'ı alıp yayıyor. O kitap o bütün şehrin ana kaynağıdır. Tek nokta. Düşün, koskoca Basra'da tek bir kitap var. Yani mesela düşünün, insanlar imana geldiğinde Kur'an her evde yoktu.
Matbaa yok, el yazı yok, yaprak yok, kağıt yok, kalem yok. Yavaş yavaş yüzyıllar boyunca şu anda hemen hemen her eve Kur'an basıldı ve girdi. İşte bunun temel kaynağı Zeyd bin Sabit'tir. O büyük alimden olmasaydı, o zeka sahibi insandan olmasaydı <clears throat> belki bu kadar gelişmezdi. Tabi Allah dilediğine geliştirir de böyle bir sevaba nail oluyor. <clears throat> Tabi yine böyle Hazreti Osman döneminde bu olunca bir rivayette bazı insanlar, özellikle İranlılar diyor ki Hazreti Osman işte Küfe ehlindeki o fitne, bid'at ehli gelip diyor ki Hazreti Osman Kur'an'ı yaktı diye milleti kışkırtıyor, ona, ona karşı ayaklandırıyor. Bir rivayette işte millet yanlış anlayınca sarayı basınca, saray derken yani onun o başkanlık konutunu basınca diyor ki doğru mudur? Ya Ali diyor ki Hazreti Osman Kur'an'ı yaktı mı? Hazreti Ali diyor doğrudur. Diyor ki Bedir'e katılmamış, doğru mudur? Diyor doğrudur. İşte diyor ki biat etmemiş Resulullah'a eliyle, doğru mudur? Diyor hepsi doğrudur ama bunların bir açıklaması var. Diyor ki Bedir'de hanımı hastaydı, özel izin aldı. Resulullah dedi sen gelme kızıma bak. Biatta da hazır olmadığı için Resulullah diğer elini kendi elinin üzerine verdi. Dedi, bu da Osman'ın elidir. Düşün. Dedi ki Kur'an'ı yakmasının sebebi de budur. Herkes ayrı bir yerde okuduğu için fitne oluyordu. Hazreti Osman bütün o diğer lehçeleri yaktı dedi kimse okumasın ki görmesin. Kureyş lehçesini alıp sürdü. Yani bir şeyi insan her duyduğunda direkt yanlış anlamaz. Önce araştıracaksın, bakacaksın temel sebebi nedir? Yani bugün İran'daki Hazreti Osman'a karşı gelişen bu e, pis algının temel sebebi işte bunlardan bazılarıdır. İşte Zeyd bin Sabit e, çok büyük bir alim ve ilmiyle amil olan bir alimdi. Yani düşün, kitap okumayan ama her Kur'an'ı yaşatan davranışlarıyla bunu pratize eden bir şahsiyetti. Sahabilerin çoğu böyleydi. Kur'an'ı bak okumaktan ziyade alıp uyguluyorlardı. O kadar uyguluya uyguluya artık içselleşiyordu. Düşün bir e, söylemi sen eğer amele dökersen pekiştireç oluyor. Bu pekiştireç olunca bu sefer insan alışkanlık kazanıyor. Ama şu anki mesela e, modern zamanda Kur'an her yerde var. Lakin düşün Kur'an'ın bu sefer maneviyatı yok. Yani pratik yok, amel yok. Yani hemen hemen her yerde Kur'an var ama kimse okuyup amel etmiyor. Diğer dönemde Kur'an yok ama amel ön safhada. Amel daha çoktur. İşte Zeyd bin Sabit bize bunu öğretti. İbni Abbaslar, İbni Mesudlar bize bunu öğretti. Ve böyle böylelikle işte e, belli bir döneme kadar da gelişiyor. Sonra yavaş yavaş o da tabii e, ruhunu Allah Azze ve Celle'ye teslim edince arkasına bu dev büyük sevap zincirini bırakıyor. Onun için hani bizler de e, Bunun gibi bir örnekle yola çıkabiliriz. Yani bir iyiliği yapan aynen iyiliğe aracı olan aynen iyiliği yapmış gibi olur. Bugün mesela sizler de bir amel yaptığınızda o amel yaşadığı sürece sizin hanenize yazılıyor. Düşün mesela bu burada grupsal olarak bir amel yaptığımızda o amel yaşadığı sürece siz evde çay içseniz bile size sevap geliyor. Niye? Çünkü beraber bunu oluşturduk. Beraber bir iyiliği canlandırdık. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Diyor ki benim ümmetimin içinde en ilk önce en çok ilk çıkan şey nedir biliyor musunuz? Feraiz ilmi. Ve gerçekten de öyledir. Şu anda bütün dünyadaki devletler miras hukukunu şeriata göre paylaşmıyor. Bugün biz bütün Kürtler, hepimiz Kürdüz burada, çoğumuz biliyoruz. Babalar rahmet ettiğinde kim kızlara mal veriyor? Bizim Kürtlerin hiçbiri vermiyor. Resulullah'a bak, Subhanallah, söylediği her şey böyle bin yıl sonra da olsa gerçekleşiyor. Ümmetimin içerisinde ilk alınacak ilim feraiz ilmidir. Ve gerçekten belli bir müddet sonra feraiz ilmi ortadan kalktı. Çünkü kimse kadınlara değer vermiyordu ve mirası paylaşmıyordu. Kafasına göre paylaşıyordu. Ve bu da maalesef böyle bir sonuca geldi. Yani peyderpey Kur'an'ın bütün hükümleri toplum arasından sıyrılıp çekildi. Bazı siyasi olaylardan, bazı nefsi olaylardan, bazen de belki de kasıtlı bazı şeylerden dolayı aramızda çekilip silindi. Maalesef öyle bir seviyeye geldik. Bugün işte hem ilim hem de Zeyd bin Sabit'in normal hayatını anlattık. Hani bize biraz belki ufuk açar, bize belki biraz örnek olur. Yani yoksa biz bunları örnek almazsak vallahi şu anki yaşantımız bizi kurtaracak değildir. Allah'ın rahmeti olmasa biz zerre kadar bunların tırnağı olamayız. Yani düşün, bunlar bu kadar fedakar insanlardır. Biz aciziz Allah Azze ve Celle'nin yolunda bir damla hizmet etmeye. Aciziz ya gerçekten. Yani düşün, bu insanlar sizin gibi okumadı. Bu insanlar bizim gibi okumadı. Tek bir kitap okumadı. Ama yeri geldiğinde kellesini Allah yolunda vermeye hazır olan insanlardı. Eğer biz bunları örnek almazsak vallahi biz yani Allah'ın rahmetinin dairesine belki giremeyiz. Onun için biz bunları örnek almamız lazım. Başka yolumuz yoktur. Allah hepimize sahabileri örnek almayı nasip etsin. Allah bu uğurda bizi de kendi yolunda şehit etsin. Ee, söyleyeceklerim bu kadar inşallah. Bir eksiklik varsa bendendir, bir doğruluk varsa Allah'tandır. Ve ahiril da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.